Aşağıdakilerin hangisinin yüklemi birleşik bir eylemdir? Şimdi yüklemlere bakalım. A şıkkının yüklemi attın. B şıkkının yüklemi karar kılmak. C şıkkının yüklemi takıldı. D şıkkının yüklemi uçuyor. E şıkkının yüklemi üşürsün. Birleşik eylem dediğimiz nedir? Kurallı birleşik fiil, anlamca kaynaşmış birleşik fiil ve yardımcı eylemlerle yapılan birleşik fiildir. Karar kılmak bir deyimdir ve deyimler de anlamca kaynaşmış birleşik fiil olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu yüzden doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kurallı birleşik eylem kullanılmamıştır? Kurallı birleşik eylemler tezlik birleşik fiili, yaklaşma birleşik fiili, sürerlilik birleşik fiili ve yeterlilik birleşik fiili olmak üzere dörde ayrılmaktadır. Getiriver tezlik birleşik fiilidir. Gide durun sürerlilik birleşik fiilidir. Bilemem, burada e, olumlu hale çevirdiğimiz zaman bilebilirim, yeterlilik birleşik fiildir. Aktarıla gelmiştir, e gelmek sürerlilik birleşik fiildir. Sabır etmek ise yardımcı eylemlerle yapılan birleşik fiildir. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde yansımadan türemiş bir eylem yoktur? Yansıma doğadaki seslerin insan tarafından kullanılmasıdır. Şimdi bakalım, uğuldadı bir sestir. Ee, doğadaki bir sestir. Dolayısıyla yansımadır. Yansımadan türemiş bir fiildir. Fokurdamak yansımadır. Çınlamak, vınlamak bunlar hepsi birer yansıma sözcüktür. Ama sızlıyor sözcüğü yansıma bir sözcük değildir. Sızıdan gelmektedir. Sözcüğümüzün kökü sızıdır. Sızıdan la yapım ekini aldığı zaman sızlamak olmuştur. Yor ekini aldığı zaman da sızlıyor şeklinde kullanılmıştır. Dolayısıyla üç nolu cümledeki sızlıyor sözcüğü yansımadan türemediği için doğru cevap C seçeneğidir. Bu cümlelerle ilgili aşağıda verilen bilgilerin hangisi yanlıştır? Birleşik yapılı fiil vardır. Mücadele vermek bir deyimdir. Birleşik yapılı bir fiildir. Şimdiki zaman kipi ile çekimlenmiş fiil kullanılmıştır. Hemen bakalım, biliyorum, yor şimdiki zaman ekidir. Birleşik zamanlı fiil kullanılmıştır. Yoktur. Cevabımız bu ama diğerlerine bakalım. Haber kipi ile çekimlenmiş birden fazla fiil kullanılmıştır. Bakalım, mücadele verdim. Biliyorum, düşünüyorum. Bunların hepsi haber kipidir. Dolayısıyla birden fazla kullanılmıştır. Bu da doğrudur.
Basit yapılı fiil kullanılmıştır. Düşünüyorum. Sözcüğümüzün kökü düştür, düşten düşünmek olmuştur. Bu türemiştir. Ama biliyorum sözcüğü ise, biliyorum sözcüğü ise sözcüğümüzün kökü bildir. Yor ekini aldığı zaman araya bir i ünlüsü gelmiştir. Dolayısıyla yapım eki almamış bir sözcüktür. Bu da basit yapılı bir fiildir. Ama birleşik zamanlı fiil kullanılmamıştır. Doğru cevap C seçeneğidir. Etmek sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde yardımcı eylem olarak kullanılmamıştır? Etmek sözcüğü yardımcı eylem olabilmesi için bir isimle beraber kullanılması gerekiyor. Bakalım. Bu araba satıcının istediği kadar etmez. Buradaki etmez sözcüğü kendinden önceki bir isimle beraber kullanılmamış. Ama B şıkkında park etmek, C şıkkında ilan etmek, D şıkkında teklif etmek ve E şıkkında tahmin etmek sözcükleri yardımcı eylem olarak kullanılırken A seçeneğinde etmez, etmek sözcüğü yardımcı eylem olarak kullanılmamıştır. Bu yüzden doğru cevap A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik yapılı eylem yoktur? Birleşik yapılı eylem üç şekilde yapılır. bir. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil ki bunlar deyimlerdir. iki. Yardımcı eylemlerle yapılan birleşik fiiller etmek, olmak ve bir isimle kullanılır. üç. Kurallı birleşik fiillerdir. Bunlar tezlik birleşik fiili, yaklaşma birleşik fiili, yeterlilik birleşik fiili ve sürerlilik birleşik fiilidir. Cevabımız A ama diğerlerinde neler var onlara bakalım. Bilemezdim. Burada yeterlilik birleşik fiili vardır. Sözcüğü olumlu hale çevirdiğimiz zaman bilebilirdim şeklinde kullanılıyor. Dolayısıyla ebilmek yeterlilik birleşik fiili vardır. Baka kaldı. Buradaki e kalmak sürerlilik birleşik fiilidir. Rezil olmak bir deyimdir. Anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Heyecandan havalara uçmak bu yine bir deyimdir ve anlamca kaynaşmış birleşik fiil vardır. Ama A seçeneğinde birleşik yapılı fiil yoktur. Bu yüzden doğru cevap A şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde birleşik zamanlı çekimlenmiş eylemde tek zaman anlamı vardır? Şimdi iki tane zaman eki olacak. Yani iki kip eki olacak ama tek zaman anlamı olacak. Mesela geliyordu dediğimiz zaman burada iki tane zaman anlamı vardı. Ama gelseydi dediğimiz zaman burada bir tane zaman anlamı vardır. S S A şart kipidir, haber kipi değildir. Ama buradaki di zaman anlamı katmıştır. Bakalım. Harman zamanı herkes birbirine yardım ederdi. Buradaki R geniş zaman ekidir. D de ek fiilin hikayesidir. Burada e, iki zaman anlamı vardır. Bu gider.
Kendini bu şartlara göre hazırlamalıydın. Melimalı gereklilik kipi, dı da ek fiilin hikayesidir. Birleşik zamanlıdır ama tek zaman anlamı vardır. Dolayısıyla cevabımız budur. Ama diğerlerine bakalım. Gözükebiliyormuş, yor ve muş birleşik zamanlıdır ama çift zaman anlamı vardır. İzliyordu, yor ve du. İki tane kip eki var. Birleşik zamanlı ama iki zaman anlamı var. Anlayamazdım, mezmaz geniş zamanın olumsuzu. Dı da ek fiilin hikayesidir. İki zaman iki almıştır. B seçeneğinde birleşik zamanlı olmasına rağmen tek zaman anlamı vardır. Bu yüzden doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik zamanlı bir eylem kullanılmıştır? İki tane kip eki olacak. Ufuklarda pembe pembe belirdi şafak. Burada di, dili geçmiş zaman ekidir. Yani görülen geçmiş zaman ekidir. R geniş zaman eki gibi gözüküyor ama değildir. Sözcüğümüzün kökü belirmektir. Ah ya Rabbi, biraz sonra sabah olacak. Ecek acak gelecek zaman eki kullanılmıştır. Tek kip eki vardır. Basittir. Pek bitkinim, bilmiyorum ne yapacağımı. Yor şimdiki zaman ekidir. Tek kip eki kullanılmış. Buna bu yüzden basit zamanlı e, eylem denilmektedir. Köpekler önümüzdeki çalılıktan bir keklik uçurdu. Şimdi burada du ek fiilin hikayesi görevinde değildir. R geniş zaman eki değildir. Sözcüğümüzün kökü uçmaktır. Uçmaktan uçurmak olmuştur. Buradaki du eki ise görülen geçmiş zaman ekidir. Tek kip eki vardır. İkincisi yoktur. E'ye bakalım. Bir köşede uyusaydım. S S A şart kipi. Buradaki d da ek fiilin hikayesidir. Dolayısıyla iki tane kip eki vardır. İki kip eki olduğu için de birleşik zamanlıdır. Bu yüzden doğru cevap E seçeneğidir. Numaralanmış dizelerin hangisinde yansımadan türemiş bir eylem kullanılmıştır? Yansıma dediğimiz şey doğadaki seslerin insan tarafından taklit edilmesidir. Yansımada en önemli özellik ses taklididir. Öyleyse bakalım. Deniz bazen susup bazen homurdanıyor. Homurdanmak burada e, insanlar tarafından kullanılmıştır. Yansıma bir sözcüktür. Öyleyse cevabımız A'dır ama diğerlerine bakalım. Yanıyor, sarmış, kudurtuyor, e, kişniyor. Bunlar da hiçbirinde yansımadan türemiş sözcük yoktur. Kişniyor derken atların çıkarmış olduğu sese verilen isimdir. Yani o atlar e, kiş kiş diye ses çıkarmaz. Atların çıkar, ses çıkarma şekli, şekli daha farklıdır. Dolayısıyla bu yüzden kişneme sözcüğünü burada çeldirici olarak vermişlerdir. Homurdanmak sözcüğü yansıma bir sözcüktür. Kişniyordu sözcüğü ise yansıma bir sözcük değildir. Bu yüzden doğru cevap A seçeneğidir.
Bu cümledeki altı çizili sözcükte aşağıdaki anlamların hangisi vardır? Tezlik için i vermek kullanılır. Yaklaşma için e yazmak kullanılır. Gereklilik meli malıdır. Sürerlilik e durmak, e kalmak, e gelmek gibi sözcüklerle kullanılır. Yeterlik ise e bilmek şeklinde kullanılır. Öyleyse kazanabildi dediğimiz zaman e bilmek varmış. Altı çizili sözcükte yeterlik birleşik fiil olduğu için doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıdakilerin hangisinde diğerlerinden farklı bir yolla kurulmuş birleşik fiil vardır? Dikkatimi çekmek deyimlerle yapılmış birleşik fiildir. Yani anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Geri çevirmemek anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Keyfini çıkarmak anlamca kaynaşmış birleşik fiildir, deyimdir. Hayal, hayal kırıklığı yaşamak anlamca kaynaşmış birleşik fiildir, yani deyimdir. Kaybolmak ise yardımcı eylemle yapılan birleşik fiildir. Burada etmek, olmak, kılmak, eylemek sözcüklerinden olmak vardır. Bir isimle beraber kullanılmıştır, birleşik yazılmıştır ve yardımcı eylemle yapılan birleşik fiildir. A, B, C ve D seçeneklerinde anlamca kaynaşmış yani deyimleşmiş birleşik fiil varken E'de bu yoktur. Doğru cevap E seçeneğidir. Bu dizelerdeki fiillerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdiki zamanın şartıyla çekimlenmiş fiil vardır. Şimdiki zaman yor ekidir. Şartta S S'adır. Yorsa şeklinde bekliyorsan vardır. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil vardır. Deyimdir bu anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Bu dizelerde deyim yoktur. Cevabımız B seçeneği ama diğerlerine bakalım. Emir kipiyle çekimlenmiş fiil vardır. Çağırma emir kipidir. Kurallı birleşik fiil vardır. Gelebilirim, ebilmek ya da ölebilirim, ebilmek. Anlamca e, kaynaşmış birleşik fiil yoktur. Ama yeterlik birleşik fiili yani kurallı birleşik fiillerden yeterlik birleşik fiili vardır. Öğrenilen geçmiş zamanın koşuluyla çekimlenmiş fiil vardır. Öğrenilen geçmiş zaman mış ekidir, koşulda S S'adır. Baktığımız zaman uyumamışsan burada da yine öğrenilen geçmiş zaman koşulu bulunmaktadır. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil yoktur. Doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıdakilerin hangisinde ek eylem diğerlerinden farklı bir işlevde kullanılmıştır? Ek eylemin iki görevi vardır. Bir, isme gelir, ismi yüklem yapar, yapar. İki, fiile gelir, fiili birleşik zamanlı yapar. Şimdi A seçeneğinde kıyafettir derken buradaki tır eki ek fiil ekidir, isme gelmiştir. Dökülüyordu derken yor şimdiki zaman ekidir. Du da şimdiki zamanın hikayesidir. Yani ek fiildir. Burada birleşik zamanlı yapmış fiili ve fiile gelmiştir.
Başarmıştı derken mış ve t. Burada C seçeneğinde de yine fiile gelmiştir. Fiili birleşik zamanlı yapmıştır. Yapardık R geniş zaman eki, D da ek fiilin hikayesidir. Yine D seçeneğinde de fiili birleşik zamanlı yapmıştır. Katılacakmış, ecek, acak, gelecek zaman eki, mış da ek fiilin rivayetidir. Yine birleşik zamanlı yapmıştır. A seçeneğinde isme gelmiş, ismi yüklem yapmış. Diğerlerinde fiile gelmiş, fiili birleşik zaman yaptığı için doğru seçenek A şıkkıdır. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde ek eylem kullanılmamıştır? Boyamıştım. Burada ek eylem fiile gelmiş, fiili birleşik zamanlı yapmış. Sandığımı sırtıma atıp ellerimi cebime soktum. Burada herhangi bir şekilde ek fiil yoktur. Üçte istemezdim. Mezmaz geniş zaman eki, D de ek fiilin hikayesidir. Dörtte alacak idim. Alacak, ecek, acak, gelecek zaman ekidir. Buradaki t da ek fiilin hikayesidir. Merak ediyordum derken yor şimdiki zaman ekidir. Buradaki du da ek fiilin hikayesidir. Öyleyse bir, üç, dört ve beş nolu cümlelerde ek fiil kullanılırken iki nolu cümlede ek fiil kullanılmamıştır. Bu yüzden doğru cevap B seçeneğidir. Numaralanmış dizelerin hangisinde ek eylem farklı görevde kullanılmıştır? Söner idi derken R geniş zaman eki D de ek fiilin hikayesi fiile gelmiş. Bırakır idi R geniş zaman D de ek fiilin hikayesi fiile gelmiş. Olur idi R geniş zaman D da ek fiilin hikayesi fiile gelmiş. Atardım R geniş zaman eki D da yine ek fiilin hikayesi fiile gelmiş. Sulardayım bu, cüm, bu dizenin yüklemidir. Burada ek fiil eki düşürülmüştür. Eğer bir isim yüklem olmuşsa orada ek fiil eki kullanılsın veya kullanılmasın, orada kesinlikle ama kesinlikle ek fiil vardır. Buradaki sözcükte olduğu gibi. Dolayısıyla beş nolu dizede ek fiil isme gelirken diğerlerinde fiile gelmiştir. Bu yüzden doğru cevap E seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi ek eylem almamıştır? Etkileyiciydi. Burada ek eylem almıştır. Beklemiş idik, ek eylem almış. Okutabilmek için imiş. Burada için isimdir, miş ek fiilin rivayetidir. Zor imiş. E, baktığımız zaman A, C, D ve E seçeneklerinde yüklem ek eylem alırken B seçeneğinin yükleminde herhangi bir şekilde ek fiil yoktur. Bu yüzden doğru cevap B seçeneğidir.